Ah, gıdıklayın şu çocuğu.
Gage, Tammy teyzene dikkat et.
Doğrusu Tammy teyze bana dikkat et olacakken ciddi misiniz?
Tammy ve ben bu ara ortak ebeveyn gibiyiz. Glenn için uyanıyorum, onu Tammy'ye götürüp şuna biraz bak da biberonunu hazırlayayım diyorum. Mamasını içirip altını değiştiriyorum. O sırada Gage uyanıyor ve hepsini bir de onun için yapıyorum. Gel buraya. Bak bak bak, evet öyle. Şunu giy bakayım. Dur. <laughs> Dursana. Teşekkür ederim. Öp bakalım. Öp. Oh, oh, Gage. İyi misin? Tamam tamam, bir şeyin yok. İlk birkaç gece çok zor geçti. Gage geceleri iyice kuduruyor. Bütün gün yoruluyorum. Amanda ve Misty için endişelenmek durumumu daha da zorlaştırıyor. Evet, sen neler yapıyorsun?
Ben onu şuraya koyacaktım.
İkimiz de ameliyat olduk. Ve kimse bize ameliyattan sonra nelere ihtiyaç duyacağımızı söylemedi. Her şeyi kendi başımıza öğrendik. Amanda ve Misty'ye kolaylık olsun diye küçük bir hediye paketi hazırlayalım dedik.
Çay hazımsızlığa çok iyi gelir. Mideyi yatıştırır.
Ben de battaniye koyuyorum. Sarınırlar ne güzel. Sıvı diyetinde olacakları için de haşlanmış tavuk suyu.
Bunlar da porsiyon kontrolü için.
Evet.
Fasulye. Gazın kaynağı oydu.
Benim hiç ihtiyacım olmamıştı.
Evet, benim olmuştu. Mideme, boğazıma ve gaz baloncuklarına çok iyi gelmişti.
Ben çok fazla gaz baloncuğu hatırlamıyorum.
Ben senin gaz baloncuklarını hatırlıyorum ama. Hatırlıyorum çünkü bu sabah yine saldın. Sana da günaydın cadı. <laughs>
Ameliyat sonrası gaz nasıl bir şey?
Çok kötü.
Kısa kısa mı yoksa?
Aa, hayır.
Yo. <laughs> Hayır, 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 hayır.
Bir kere çok gürültülü. <laughs>
<laughs> Bazen 4 dakika boyunca devam edebiliyorlar.
Senden nefret ediyorum.
Ben senden daha çok ediyorum.
Ama seninkiler çok berbattı. İğrenç kokuyordu. Çok kötüydü.
Ama o ameliyat öncesindeydi.
Evet ama şimdi daha kötü. 2 saniyede bir salıyorsun.
<laughs> Demek fasulye yemem gerekiyor.
Sen bir de gaz çıkarınca haber de vermiyorsun.
<laughs>
Ben hiç olmazsa özür dilerim diyerek haber veriyorum.
Ama korkunç şekilde gaz çıkarıyorsun. Tuğla duvarlar yıkılacak gibi oluyor. İnsan bana ne çarptı diyor.
<laughs> Artık eskisi kadar kötü değil.
Burnuma suni teneffüs gerekiyor.
Ben de onu çıkarana kadar suni teneffüslük <laughs> oluyorum.
<laughs>
Bir kere burada otururken gaz çıkardım. Suratım kıpkırmızı oldu.
<laughs> Çıkarırken kendini kasmayacaksın.
<laughs> Bir yerlere uçup gidiyor. <laughs> Ama istediğin yerlere gitmiyor işte. <laughs> Mesela tuvalete, değil mi?
<laughs> Bıktım senden. <laughs>
Sonunda çıkardığın zaman ne hissediyorsun?
Ah, yüzlerce melek gökyüzünde ilahiler söylüyor gibi ne dedim ben?
<laughs> Ne söylüyorlardı Amy?
<laughs> Dedim ki gökyüzünde
Program işimi değiştirebilir miyim?
<laughs> beynimi değiştirebilir miyim?
Aa, bak bu daha yerinde bir istek işte.
<laughs> İnternetten falan mı getirtsek acaba? <laughs>
Ne güzel değil mi? Estetik bir şey hazırladım.
Ne ben estetik bir şeyim ne de hazırladıklarım. <laughs> Bunları beğenirler mi?
Bilmem. Cadı kardeşlerimiz çok müşkülpesenttir, bilirsin.
Neyse, iyi ki Christianların da.
Onu diyecektim. Amanda ve Misty zaten cadının önde gidenidir. Ameliyattan sonra iyice ağlak cadılar olup çıkacaklar.
<laughs> Zayıflama yolculuğunda Amanda ve Misty'nin de bize katılacağını bilmek sevindirici. Kardeşlerimiz daha mutlu, daha sağlıklı olacak, daha uzun yaşayacaklar. Tabii bir şeyler ters gitmezse bu beni çok korkutuyor. Sinirlerim çok bozuk. O yüzden aklımı başka şeylere vermek istiyorum.
Ne dersin? Yemeğe çıkalım mı? Sushi yeriz.
Evet. Ben çiğ balık yemem.
Ben de.
Hep kızartıp yedim. Yok yok hayır. Sushi yemiştim. Tadına baktım ve dedim ki hayır.
Öğle yemeği işte Amy. Ne zamandır değişik bir şeyler denemek istiyordum. Sen, ben ve bebekler. Birlikte kaliteli zaman geçiririz. Olmaz mı?
Olur.
Yani bir lokantada bunu hiç yapmamıştık.
Denemeye razıyım. Olur.
Bir şeylerle meşgul olmak güzel. Sadece Misty ve Amanda'yı değil, Caleb'ı da düşünmemek iyi gelebilir tabii.
Caleb'ın en çok nesini özlüyorsun?
Her şeyini. Gülüşünü, saçını. Berbat bir durum. Uzak mesafe ilişki çok zor. Ayrıca kilo vermemesinden de korkuyorum. O yüzden Amy ile birlikte biraz kafa dağıtmamız lazım.
Bak, içimizde bu kadar öfke birikmişken bizi öfke odası paklar. Öyle bir oda ayırttım. Yani bir öfke odası ayırttım.
Öfke odası da ne?
Öfke odası mı? Harika bir yer. O odaya girip her şeyi kasıtlı olarak kırıp döküyorsun. Balyoz, bıçak, aklına ne gelirse fırlatıyorsun. Her şeyi yapabiliyorsun. Her şeyi ama. Dilediğince. Amy sürekli dokunsan ağlayacak halde geziyor. Hep gergin. Bir şeyleri fırlatmak ve bir yerleri yumruklamak sakinleşmesini ve kendisini iyi hissetmesini sağlar diye düşünüyorum. Doğru dürüst yemek yemediğini ve uyku uyumadığını biliyorum Amy.
Sorun da o zaten.
Ama madem benim evimdesin, kendine çeki düzen vereceksin. Biraz da bir şeyler yemeye başlamanı ve mutlu olmanı istiyorum.
Güçlü olmaya çalışıyorum ama çok zor.
Biliyorum.
Tammy'nin başına bu işleri açtığım için de üzülüyorum. Yani kocasını uzun zamandır göremiyor. Derken işte bum, iki tane bebekle onun evine yerleşiyorum. Üzülüyorum çünkü bir de bunlarla uğraşmak zorunda kalıyor. Ablamın sorunları zaten kendine yetiyor.
Bilemiyorum Amy ama senin için çok endişeleniyoruz.